Çok az kaldı bir sırada.
Yarın yayında değil mi?
Yani yarın. Evet.
Vizyona demeye alışmışız. Çok normal, evet. Valla çok heyecanlıyız. Ee, ne, ne dedim ki? Gerçekten bizim kendimi biraz durak gibi çekiyorum. Ee, biz farklı bir taraftan ele almaya çalıştık Bihter'i. Ee, biraz bizim kendi e, uyarlamamız oldu. Ee, şu ana kadarkiler de uyarlamaydı. Bu da farklı bir aşk uyarlaması. Umarım siz beğenirsiniz.
Nasıl bir karakter Bihter?
Siz beni duyuyorsunuz diye düşünüyorum. Çünkü çok zor.
Bihter nasıl bir karakter?
Bihter'i oynuyorum. Nasıl bir karakter? Bihter e, annesinden e, kaynaklı e, çok e, bir inat evliliği yapan, hırslı, gücün peşinde koşan ve e, bu da ona büyük hatalar yaptıracak olan e, karakter içinde kendi değişimini çok net şahit olduğunu da gördüğümüz karakterimiz.
Ben Bihter'den, Bihter'den bahsetmişken attığınız tweet de çok konuşulmuştu.
Zorlandınız mı?
Hangi?
Bihter öldü diye.
Ha.
<laughs> Bu da bir açıklamanız olacak. Çok kıyaslamalarda olacak aslında baktığımız zaman.
Çok normal.
Aşk-ı Memnu'yla özellikle çok da normal yaptı ama.
Çok normal çünkü çok efsane bir dizi. Benim için de çok efsane bir dizi. Ondan önceki versiyon da çok şey, o <laughs> uyarlama da çok e, efsaneydi. Ve hepsi halkta hep yer etti. E, bundan sonra da olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü çok ölümcül bir eser, çok derinlikli yazılmış, bireyi anlatan, e, ruhların derinliğine kadar inceleyen bir eser olduğu için her döneme uygun ve bu on beş yirmi yılda bir herhalde tekrar tekrar umarım ki yapılır.
E, yayınlandıktan sonra
Annenizi kim canlandırıyor? Evet.
Firdevs Hanım, anne.
hemen onu da soracağız. Barış sağlandı mı artık?
Küsmedik ki bak hala diyoruz küsmedik. Dedim ki size galada göreceksiniz zaten. Hani biz, ben özellikle ben konuşayım.
Ay evet.
Ben <laughs> böyle hayır konuşmak istedim. İçimden geldi. Şöyle bu film bana geldiğinde gerçekten ben Farah'ı çok sevdiğim için ve pro Farah olduğum için, hani en beğendiğim kadın oyuncu olduğu için süper mutlu oldum. Ve gerçekten hani biz başlangıçtan sona kadar hani yemin etsek başımız ağrımaz. Gerçekten süper böyle güzel bir ikili oldu. Evet, gerçekten öyle.
Ama efendim haberlerde tam tersi biliyorsunuz, siz de biliyorsunuz.
Canım benim, çünkü ama şimdi bazı şeyler bilinmiyor. Bize yansıdı. Bizle hiç alakası yok. Hani kişilerle hiç alakası olmayan bir duruma girdi. Ben de şimdi konuşamadım. Bana da dediler sakın konuşma. Halbuki konuşulsa evet yani neler konuşulurdu, işte böyle bir durum olmazdı.
Ay nasıl tatlı, evet.
O yüzden
Hatta bu konuşamamanızın nedeni olarak da şu söylenmişti, filmin önüne geçiyor diye.
hayır negatif şey sorular gelince dedim ki ya çocuklar çok güzel bir şey yaptık. Hakikaten çok güzel bir dünya ve bu Bihter'in gözünden anlatılan bir e, AŞk-ı Memnu öyle diyelim hikaye ve ben Bihter'in burada e, çok e, statükoya karşı Gerçekten günümüzün güçlü kadınının temsilen böyle bir çaba içinde olduğu, yani gerek işte o kameraya bakıp konuşma ve tekrar döneme dönme. Kaldı ki zaten hani bu bir dönem işi ama şu anda bu kadar sevilmesinin, hala hani atıyorum yeni nesil tarafından tekrar tekrar izlenmesinin nedeni de bence güncelliğini koruması.
Tabii bir de şöyle bir şey var. E, ister istemez siz mesela Nebahat Çehre'yle kıyaslanacaksınız. Siz de Beren Saat'le kıyaslanacaksınız.
Ay ne mutlu bana, keşke Nebahat Çehre kadar şey olabilsem.
Aşk-ı Memnu'nda.
Yani çünkü Nebahat Hanım kalplere hani bütün taht kurmuş birisi olarak bir uzun soluklu bir iş tabii dizi.
İyi bir oyuncu.
Biz daha başka bir şey yaptık ama ben seveceğinizi düşünüyorum.
Yarın göreceğiz zaten.
Değiş.
Çok farklı bir şey oldu. Hani biz de farklıyız zaten.
Eğlenceli, daha beklentilerden farklı bence.
Evet ama öyle olması güzel.
E, öyle olmasını güzel.
Hande Hanım bu açıklamayı yaptı ama bir de sizin ağzınızdan da duyalım bu e, özellikle tartışma haberlerini efendim. Sizin ağzınızdan hiç çıkmadı çünkü bu konuda. E,
Çünkü e, e, <laughs> ne diyeyim, e, ne, ne demem gerekiyor?
Her şey göründüğü gibi.
Hayır.
Evet yani.
Yani ben anlayamıyorum zaten bu kadar e, bir ne olsun yani bir şey olmuş da onu anlatmamız <laughs> gerekiyor gibi bir e, şey var.
olmuş gibi lanse edildi diyelim o zaman.
Ki, e,
Ben, ben bir, şey, bir kere yaratım aşamasında hani hepimiz gerçekten tartışarak rollerimizi çıkardık. O bu kavga değil. Bizim gerçi hiç aramızda öyle bir şey olmadı. Ve hani o sancı içinde güzel bir şey ortaya çıkarırken herkes çok e, hassas davranıyor. Yani bunu söylemesem mi acaba, buna şunu mu eklesem değil mi? Hani bizim versiyon versiyon çektiğimiz çok sahnelerimiz oldu anne kız olarak.
aynen.
Ve gerçekten de hani çok da onun faydası oldu bizim
Bak diğer
Evet.
açımızdan.
oyunculardan da istiyorsanız biraz konuşalım.
E, bence de lütfen,
Evet, bence
Evet, o da arkadaşı yolunda.
lütfen diğer oyuncularımızı da e, biraz e, biraz daha bence tamam. E, yerimiz dar diye biraz daha geri alabilirsek tamam, süper. E, aynen öyle. Diğer oyuncularımıza da sorularınız varsa e, alalım. E, Tilbe Hanım, Helin Hanım, Nezaket Hanım, e, Boran Bey burada e, sorularınız varsa alalım. E, daha sonra da devam edelim.
Behlül konuşsun bence. Bence artık Behlül konuşsun.
Sercan nerede?
Hoş geldiniz. Merhabalar. Ee, bir şey konuşmam gerekiyor anladığım kadarıyla. Yok. Ee, filmden bahsedin.
Rolünüzden bahsedin.
Tamam. Yani bu şöyle.
Orhan, ben şöyle bir şey sorabilirim e, yardımcı olmak adına. Behlül'ü ele alış biçimin çünkü bir eser ve ölümsüz bir eser. E, ondan sonra iki kere uyarlama yapılmış bir eser.
Ve Kıvanç'la kıyaslanacaksın sen de.
Bunlar, şimdi ben şunu söylemek istiyorum öncelikle. Aşk-ı Memnu ve bunun gibi klasik romanlarımız bizim kültürümüzün birer zenginliği. Ee, ve bunlar dönem dönem farklı zaman dilimlerinde tabii ki de anlatılacak. Keşke daha çok anlatılsa, yapılsa. Bizim bu hikayede yaptığımız şey aslında e, yirminci yüzyılın e, Hikayesini bugün de anlattığımız noktada, ya on dokuzuncu yüzyılda yazılmış bir dönem, biz yirminci yüzyılın başlarındaki bir döneminde çektik ve bugünün gününe, bugünün gençliğine, bugünün kadınına anlattığımız zaman bu hikayeyi nasıl anlatabiliriz kısmını ele alıp anlattık. Ee, ben çok kıyaslanacak bir iş olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Ee, eğer ki kıyaslanacak bir şey olsaydı zaten buradaki bütün oyuncu arkadaşlarım, yönetmenlerimiz ve yapım ekibimiz e, zaten böyle bir şeyin içine neden girsin ki? Farklı bir şey yapmak için herkes elini taşın altına koyuyor aslında.
Yani evet, akademik olarak kıyaslanabilir tabii ki. Yani uyarlamalar neyi nasıl ele aldığı tabii ki kıyaslanabilir ama hani oyuncular e, nezdinde biraz garip oluyor çünkü projeler bambaşka zaten. Ben tekrar çekiyorum.
Peki Ebru Hanım, sizle de devam edelim isterseniz.
Tabii ki merhaba herkese.
Adnan Bey bugün yokmuş.
İyi akşamlar.
<laughs> İlk önce öyle başlayalım.
Ben tabii ki Matmazel'i oynuyorum. Ee, Bihter, e, bütün sorularınızı ve arkadaşlarımın cevaplarını dinledim. Herkes her şeyi söyledi aslında. Çok güzel bir gece olacağını düşünüyorum. Farklı bir proje ve içinde yer almaktan çok mutluyum. Ee, çok keyifli ve eğlenerek çalıştım. Umarım ekip arkadaşlarım da benim adım için, yani e, <laughs> benim adıma böyle düşünüyordur.
Peki efendim, e, hemen e, Fransızcanızı da konuşturmuşsunuz. Öyle bir <laughs> haberleri de aldık ama.
Evet, Fransızcamı da konuşturdum. Ee, yeni projeler bekliyorum. İspanyolca, Almanca ve e, Farsça gibi. E, yani bekliyorum.
Kaç dil biliyorsunuz efendim?
Efendim?
Kaç dil biliyorsunuz? Var mı öyle?
İngilizce. <laughs> Fransızcam yok.
Yok mu?
Yok. Artık var diyebilir miyim onu da bilmiyorum. <laughs> Saadet Hocam sağ olsun, Saadet dersini aldım. Çok güzeldi. Ee, kısa bir ders sürecimiz oldu. Kendisi yeterli bulmuştu zaten. O yüzden e, oldukça keyifli geçti benim için. Çok renkli ve farklı bir karakterdi. Çok güzel şey.
Nezaket Hanım, sizle devam edelim. <laughs> Hemen. Peyker.
Lütfen.
Peyker öncesi siz neler söyleyeceksiniz benim için?
Ya herkesin söylediği gibi gerçekten e, bugünden bakan, evet, ha, bugünden e, bakan bir uyarlama.
Kameralara bakarsanız daha iyi.
Ben en çok bunu sevmiştim senaryoyu okuduğumda. E, bence siz de o farkı görüp çok seveceksiniz. Bihter'in eylemlerindeki farkı görüp çok seveceksiniz. Ben çok sevdim senaryoyu. Hepinizin de göreceği için çok heyecanlıyım bu akşam. E, ben de kıyaslanamayacak olduğunu düşünüyorum her açıdan. E, umarım bu uyarlamayı da seversiniz.
O zaman hemen devam edeceğim. Hande Hanım, özellikle e, bilekliğinizle devam edeceğim. Ben şöyle bir dedikodu aldım. Üç kişi tarafından getirildi ve değeri de bir milyon dolar olduğu söyleniyor.
Ya yapmayın çocuklar, vazgeçin bak.
Doğru mudur?
Doğrudur.
<laughs> bir milyon dolara taşıyorsunuz.
Öyle.
Para Hanım'ın bir bakışı vardı ki. <laughs>
Çok para kazanıyoruz arkadaşlar.
Efendim hemen mikrofonu da alalım.
Cepten cepten
Helin, e, Helin'i, Helin, Helin Hanım'ı e, alalım.
Devam edelim.
Devam edelim.
Yani aslında evet, hepsi dinledim, herkese de birebir katılıyorum. Biz çok biricik, çok kıyaslanamayacak aslında bambaşka bir versiyonuyla tekrar bu kadar kötü bir eseri seyircisiyle buluşturuyoruz. Çok daha cesur kadın formlarıyla birlikte yapıyoruz bunu. Benden belki beş sene sonra bambaşka bir Daniel'i canlandırabilir. O da eminim ki çok biriciktir. Pozitif bir baskı hariç herhangi bir şey de görmedim. Çok yani çok yetenekli oyuncularla paslaşmak haricinde. O yüzden bakalım, umarım seyircinin kalbinde de biz de
Teşekkürler. Görünmeye hemen e, namı diğer Beşir.
Lorin Bey. E,
Evet.
<laughs>
Evet. Merhabalar, iyi akşamlar. Kolay gelsin.
Beşir karakteri de eski dizide çok konuşuluyordu.
Ee, evet, evet. Güzel bir karakter. Yani hikayede daha çok sessiz genel olarak. Ee, her şeyi gören, duyan, bilen fakat içine atan bir karakter. Biz de bunu e, dönem filmi olduğu için e, o döneme uygun bir şekilde yapmaya çalıştık. Umarım alnımızın akıyla çıkmışızdır. E, çok güzel bir proje bizi bekliyor. Çok farklı, e, çok değişik bir perspektiften yapıldı gerçekten. Umarım beğenirsiniz. İyi akşamlar.
ve son alkışlarla e, tamam etmeyelim.
Tilbe Hanım e, alkışlamayarak devam edelim. Tilbe Hanım'dan da devam edelim.
Onur, Onur konuğumuz var. Onur, e, sağ, e, evet oyuncumuz.
Efendim siz neler söylemek istersiniz?
Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ee, artık kadınların konuşması gereken bir çağdayız. Bihter de e, tam da onu yapıyor. Hepimizin belki de senaryoyu çok sevmesinin sebebi o. Artık biraz onun bakış açısından e, bu hikayeyi duymak ve dinlemek hepimiz için e, yeni bir süreç olacak. Ben arkadaşlarıma katılıyorum. Kıyaslanmak kötü bir şey değil. E, binlerce kez Hamlet oynandı. Binlerce kez de oynanmaya devam edecek. Bihter de, Behlül de e, defalarca defalarca e, iyi yazılmış işler. E, her dönemde yeniden yeniden üretilirler ve ne güzel. E, ama her işi kendi atmosferinde ve içinde değerlendirmek galiba kıymetli. E, ben de sizler kadar heyecanlıyım. Çünkü ben hiç görmedim. Filmin çok küçücük bir e, sahnesinde vardım. Ama nasıl bir çalışma oldu sadece buradaki e, hazırlıklara bile bakarak e, gayet e, iyi anlaşılabilir.
Yönetmen diyoruz sizleri.
E, bence çok hoş ve değişik bir işle buluşacağız. Hepinize iyi seyirler.
Çok teşekkürler. Son sorum da Farah Hanım'a. Farah Hanım, özellikle kıyafetiniz çok konuşulacak, türden olacak gibimize de geliyor. Bu kıyafet için neler söylemek istersiniz?
Aa, valla e, Bengisu ve Ayça gerçekten beni çok iyi anladılar. Ee, İngiltere'deyken hep vintage giyinirdim. İkinci el giyinirdim. Onlara bunları anlatmıştım. Onlar da bana bunu gerçekten hayalimden de daha güzel olan e, kıyafetle geldiler.
Yeni bir akım başlatı, başlatacak gibi de duruyorsunuz aslında. O zaman son olarak efendim tekrardan haberlere dön, dön- dönmeyeceğim.
İzlediniz mi? İzleyen var mı?
Ee, daha evet bugün
Daha izlemedik, dönmeyeceğim. Hande Hanım'la beraber yan yana bir karemiz de olsun diyelim. Böyle de röportajı da bitirelim aslında.
e, şöyle e, evet son ve yönetmen, e, yapımcı ve senaristlerimizi de alıyoruz.
Okey, son olarak bu kareyi alabileceğiz mi yan yana bir kare?
E, arkadaşlar aldık.
Hande Hanım'la tekrardan.
Evet.
Yani hep beraber, evet.
Hatta sarılıp öp, öpüşüp barışın.
Ay yok artık lütfen arkadaşlar, ne olur artık.
Öpüş, öpüşüp barışın.
E, tamam ne olur.
Evet yani.
Zaten verdik.
Tabii canım, yok hakikaten yani.
Aynen. E, yönetmenlerimizi, yapımcılarımızı çok beklettik.
Çok teşekkür ederiz.
Çok
Çok sağ olun.
Tamam o zaman.
teşekkür ederiz. E,